Merhabalar. Bugün sizinle çok istediğiniz, çok merak ettiğiniz, Instagram sayfamda gördüğünüz siyah beyaz çalıştığım pileli burslu çantayı çalışacağız. Bu sefer lacivert ve krem renk olarak çalışacağız. Bunun için gerekli malzemeleri söylüyorum. Evet, gerekli malzememiz bu burslu çanta için iki farklı renk kağıt ip, deri burs olacak, gizli bursumuz. Şimdi deri bursumuzu ölçüsünü vereyim size. <clears throat> Genelde şu şekilde ölçüm yapılıyor. Baktığımda 22 santimlik iç kısmını ölçüyoruz. 22 santimlik deri burs kullanıyorum bu şekilde. Orta kalınlıkta ben bu sefer çile kağıt ip tercih ettim. Orta kalınlıkta çile kağıt iplerim var. Her türlü iple örebilirsiniz bu arada. 3 numarada tığ kullanacağım. Evet. Şimdi örmeye başlayalım vakit kaybetmeden. Ben koyu rengimle başlıyorum. Bunun için 77 tane zincir çekeceğiz. İlk sıra olduğu için zincirleri biraz geniş çekebiliriz ya da 3,5 numara tığ ile çekebilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 77 tane zincir çekelim ve gelelim. Evet, 77 tane zincirimizi çektik. Şimdi ilk sıramızı yapacağız. Ne yapıyorduk? Hemen normal şöyle değil de şu çıkıntılara batıyorduk ki alt kısmı düzgün dursun diye. Sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde şurada beliren çıkıntıların içinden girip sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde 77 tane zincir çekmiştik bu sırayı. İlk ilmeği atladığımız için 76 tane sık iğne elde etmiş olacağız bu sırayı tamamladığımızda. Bu şekilde biz iki rengi normalde ikişer sıra halinde kullanacağız. Yani ikişer sıra tek renkten öreceğiz. Ama ilk sıraya özel ve son sırada birer sıra öreceğiz bu rengi. Nedenini ileride tekrar söyleyeceğim size. Bu şekilde çıkıntılara sık iğne yaparak bu sırayı 76 sık iğne yapıp tamamlayalım. El ütüsü yapmayı tabii ki ne yapmıyoruz? İhmal etmiyoruz.
Ben ilk sıramı tamamladım. 76 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi dediğim gibi bu ilk sıraya özel bir sıra örüyoruz. Bundan sonraki her rengi iki sıra halinde öreceğiz. Şimdi burada bunu bitirirken son ilmeği şöyle bırakıyorum. Diğer rengime geçeceğim. Şöyle. Evet, şöyle bunu çektim içinden ve bir zincir çektim. Şimdi şu renkle devam edeceğim. Diğer ipi kesebilirim. Ben yine garanti olsun diye şurada bir düğüm atıyorum. Sonradan da içinde gizleyebiliriz ama ben burada içine çekip bunları içinde yürüteceğim. Normal böyle çekmeden de direkt yürütebilirsiniz ama ben böyle daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi şunu da sonra gizleriz. İp bırakmıştık. Evet, ilk ilmeğe batarak devam ediyorum. Bu şekilde ipi de içinde yürütüyorum. Evet, şimdi şöyle elimizde ütüsünü de yapalım. Bu şekilde her ilmeğe sık iğne yapıyoruz ve iki sıra bu krem renkten örüyoruz ve gelelim sonrasında. İki sıra bu renkten. Evet, ben bu sıramı da tamamladım. İki sıra krem renkten ördüm. Şimdi tekrar ipi bağlayıp iki sıra lacivert, iki sıra krem şeklinde ilerleyeceğiz. Ben ne kadar öreceğimi bakıp hemen sizi bilgilendireceğim. Evet, ben şimdi son sıramı örüyorum. Nasıl ölçtüğümü, neye göre son sıram dediğimi anlatacağım. Ama benimle aynı ölçülerde burs kullanacaksanız direkt verdiğim ölçülerde, sayılarda yapabilirsiniz. Ama bursunuz farklı ölçülerdeyse eğer nasıl yapıldığını da anlatacağım size. Ama son sırayı bir bitirelim. Son sırada da yine başta yaptığımız gibi bir sıra gidiyorum lacivertten. Burada da bir sıra gitmiştik başlangıçta. Şimdi de bir sıra gidip bitireceğiz.
Evet. Bu sırayı da tamamlayalım. Ölçülerini vereyim size. Evet, ben son sıramı da tamamladım. Dediğim gibi şöyle benim verdiğim ölçülerde 22 santimlik bir deri burs kullanacaksanız eğer toplamda 72 sıra ördüm. Hangi renkten nasıl yaptım? Hangi renkle başladıysak onu tekle bitirdik. Tekle başladık, tekle bitirdik. Bakıyorum 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. 36 sıra krem renk ördüm. Şu ilk sırayı saymayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 sıra. Bir başta bir sonda 36 sırada lacivert rengimizi ördük. Şimdi bu çantanın biz aslında hem boyun, önünü, arkasını ve tabanını birlikte örmüş olduk. Böyle katlıyoruz çantayı. Bakın. Niye bunu tek sıra, başı ve sonu neden tek sıra ördüğümü anlatacağım. Bunu böyle birleştireceğiz. Bakın yani düzeni bozmamış oluyoruz. Biz bunu buradan dikeceğiz arkadaşlar. Dikince de bakın yine bu da kendini çifte tamamlamış olacak. O yüzden başı ve sonu tek ördük. Düzgün bir örgü dursun diye. Bütünlük bozulmasın diye hep çift sıra örmüştük. Bunu katladığımızda da bu çift sıra bozulmasın diye başlangıç ve sonları tek sıra ördük. Evet, şimdi ne yapacağız? Sırada ne var? Öncelikle benim verdiğim ölçülerde 22 santimlik burs kullanacaksanız yapacaksınız dedim. Ama farklı ölçülerde burs kullanacaksanız ben şöyle ölçüm yapıyorum. Şimdi mezurayla öncelikle şunu ölçebilirim. <clears throat> Şu baştan sona kadar bunun çevresi kaç santimetre ona bakalım. Evet. Şöyle baktığında 34 santimetreye denk geliyor. Şimdi ben eğer pile yapmayacaksam bunun da 34 santimetre olmasını beklerim. Ama bakıyorum benimki 40 santimetre. 40. Hatta bu biraz daha bunu buharla açacağım. 40, 41 santimetre diyebilirim bunun için. Şimdi pile yapacağım için 41. Yoksa olmasaydı 34, 33, 34 santimetre yapacaktım. Pileyi de yaparken şu şekilde bakın. Şu şekilde karşılıklı iki pile yapılacak buna.
Evet. Şöyle. Şimdi bu pileleri katladığımda bir iğne takıp böyle de ölçebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıp ölçtüğümde de 34 santimetreye denk geldi. O yüzden bunun çevresini tam kaplayabilecek ölçüleri elde ettim. Dediğim gibi onun çevresini hesaplarsınız. Ve şunu katladığımda ekstra 8 santim gibi, 7-8 santim gibi bir şeye denk geliyor. 34'ün üstüne 7-8 santim de eklediğimde toplamda 41-42 santim örmüş oluyoruz. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu tersinden ben bakıyorum bu yüzünü mü? Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz. Ama bana bu yüzü daha güzel geliyor. O yüzden bu yüzünü tercih edeceğim. Tersine katlayıp tersinden birleştirme yapacağım. İki tarafını da nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. Evet, şimdi tersinden katladım. Boyuna çizgiler olacak. Ben en çok ilmek kaydırmayla duruşunu sevdim. Şu şekilde birleştirdiğimizde böyle duruyor. Siz bunu sık iğneyle de birleştirebilirsiniz. Ama ben en çok dediğim gibi ilmek kaydırmayla birleştirdiğimde diğer taraftaki duruşunu sevdim. Bu ilmekten giriyorum. Karşı ilmekten giriyorum. İlmek kaydırıp içinden geçiriyorum. Evet. Karşılıklı ilmeklerden geçip ilmek kaydırma ile birleştirelim. Evet, sıkarak ipi gidelim. Arka kısmı daha düzgün duruyor. Pardon. Evet, bu şekilde sonuna kadar birleştirelim. Evet, bu sıranın ilmek kaydırmasını bitirdik. İpimizi kesebiliriz burada. Aynı şekilde karşı tarafında ilmek kaydırmasını yapıp evet, çantamızın şimdi iki yanını birleştirdik ilmek kaydırma ile. Şimdi geldi sıra taban oluşturmaya. Tabanı oluşturmak için şu kısımlarından üçgen yapıp birleştireceğiz. Yine bunu da ilmek kaydırma ile birleştireceğim. Tabanı kaç santim yapıyorum? Şöyle göstereyim. Birleştireceğim nokta şu lacivertin iki sırasının arasından birleştireceğim. Şöyle üçgen yaptığımda ölçüyorum. 9 santimetrelik taban olacak. Bunun geriye kalanı da yükseklik olacak. Şuradan itibaren ölçüyorum. 18 santimetre. Tabii bunun bir sıra daha gideceğiz. 18-19 santimetre ve şu bursun da biraz yüksekliği olacak. 20 santimetreye yakında yüksekliği olacak. Şimdi tabanı oluşturmayı göstereyim.
Evet, şimdi 1, 2, 3. sıradaki lacivertin tam ortasından birleştirme yapacağız. İlmeği çekiyorum. Evet, şurada bir düğüm atabilirim. Evet, buradan batıp arkadan çıkıyoruz. İlmek kaydırma ile bu şekilde birleştirelim. Evet, bu sırayı bu şekilde birleştirelim. Ben bu tabanı oluşturdum, birleştirdim. Bakın buna en son şöyle bir görüntüsü var. Şimdi karşı tarafı aynı şekilde yapıp birleştiriyoruz. Dediğim gibi şu ilk değil, ikincisi değil, üçüncüsünün tam ortasından birleştirmemizi yapalım. Evet, şimdi bu iki tabanı oluşturduk. Şu kuyrukları da şu kenar kısmına, yan kısmına şu iplerle birleştirebiliriz. Evet, bu şekilde yanlarına tutturduk. Şimdi tersini çevireceğiz. Örgümüzü bu şekilde içini dışına çevirdik. Dikişli kısmı iç kısmında kaldı. Taban da bu şekilde duruyor. Evet, şimdi pile kısmını yapacağız. Evet, şimdi pileyi yapmadan önce bir sıra düz sık iğne gideceğiz. Onu da yine koyu renk ile gideceğim. Bursun renginde. Şu köşe noktasından başlayabiliriz. Bu şekilde her ilmeğe batarak sık iğne yapalım. Bir sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, ben bir sıra sık iğnemi tamamladım. Bu haliyle bile <laughs> kullanılabilir. Böyle bir çanta sapı takıp bir de çıt çıt takıp bu haliyle bile bence kullanılabilir bir çanta oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sık iğneden sonra pilemizi yapacağız. Pilemizi yapmak için de öncelikle tam orta noktalarını bulmam gerekiyor ön ve arka yüzünün. Ben nasıl yapıyorum? Yanları belli zaten birleştirdiğim yer. Bunları şu şekilde karşılıklı tutuyorum ve şöyle karşılıklı tutup şöyle yaptığımda buraya denk geliyor. Buralara ilmek belirleyici taktım. Tabii ki direkt başlamıyorum. Emin olmak için bir de sayıyorum. Tam ortası noktası mı diye. Bakıyorum şu birleştirme yerinden sonra krem renkleri sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Şuraya bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9 tane denk geldi. Tam ortasındaki lacivertin arasına ilmek belirleyicimizi taktık. Karşısına da aynı şekilde. Şimdi burada istediğimiz pileyi yapabiliriz. Pile çeşitleri var. Mesela şu şekilde birleştirip A pile diyoruz buna. Böyle yapabiliriz. Ben ama kanun pile uygulayacağım. O da şu şekilde karşılıklı bükülerek elde ediliyor ve kanun pile diyoruz buna. Ben bu şekilde bir pile uygulayacağım. Şimdi pile yapmak için şu orta belirleyicimiz buydu. 9. ilmeğe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. ilmeğe ilmek belirleyici taktım. Aynı şekilde sol tarafa da 9. ilmeğe ilmek belirleyici taktım. Şimdi tam bu noktada bu ilmek taktığım yerlerden bükülü olacak. O yüzden şöyle buraya gelene kadar şöyle bükeceğimiz için şimdi dörder tane, bakın şunu saymıyorum, bu tam köşe. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Heh. Şuraya kadar sık iğne ile geleceğim. Şuradaydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisine, yani şu ilmek belirleyiciyi taktığım yerin yedincisine kadar sık iğne ile geliyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi şu ilmek belirleyici taktığım yere gelmeden 7 ilmeğim var. Aslında şöyle yapacağım. Bunu katladığımda 1, 2, 3 sırayı birden örüp ilerliyoruz. Bakın. Şimdi bu ilki, bu ilmek belirleyici taktığım yer tam orta noktası olduğu için oradan battım. Bakın. Çıkaralım şimdi. Buradan ve hemen yanındakinden battım. İkinci, şu da üçüncü. Karşılıklı birleştiriyoruz. Sık iğne ile yine. Bakın buna battım. Karşıdaki ikinciye batıyorum. Pardon, neresi? İkinciye battım. Bir de üçüncüye batıyorum. İkincisini yaptık. Bu bir. Şu ortadaki kattan batıyorum. Pardon. 2. Şu da 3. Üçüncüsünü yaptık. Son. Bu ve şöyle karşılıklı Gelecek şekilde birleştirdik. Şimdi buraları düz ilerliyoruz. Diğer pileyi yapana kadar. Ben orta noktayı hemen şöyle kaybetmemek için çıkarıyorum. Sık iğnemi yapıp tekrar ilmek belirleyici takıyorum. Şimdi burada bakın karşılıklı eşit olacak şekilde ilmek belirleyici takmıştık. Bitiş noktası yine burası olacak. Bakın burada da şöyle katladığımda görüyorsunuz. Şu 1, 2, 3, 4. Bakın dördüncüsü bu. Buraya gelene kadar örüyorum. Sonra böyle karşılıklı birleştireceğiz. Yani bu sefer ilmek belirleyiciye 1, 2, 3 ilmek kala duruyoruz. Evet. 1, 2, 3.deyiz. Bakın. Katlanmış hali bu ilmek belirleyicinin olduğu yer. Yani dörder ilmek birleştiriyorum. Burada, şurada ve 3 sırada da dörder ilmek olacak. O yüzden ilk ilmeğim bu. İkincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu ilmek belirleyici taktığım yer. Sonra tekrar bu ilmek belirleyici taktığım yer ortadakinin de ilk ilmeği. 1, 2, 3, 4. Şu dördüncüden giriyorum. Onun yanındaki de ilki. Üçüncü sıranın ilk ilmeği. Bu şekilde karşılıklı ilmekleri birleştiriyoruz. Evet, üçüncüyü birleştiriyorum. Ve dördüncüyü yaparken ilmek belirleyiciyi çıkaralım. Bu şekilde dördüncüyü birleştirdik. Ve düz ilerliyoruz. Nereye kadar? Şurada karşısında aynı 9. ilmeklere belirleyici takıp aynı işlemi yapana kadar ilerleyeceğiz. Evet, aynı işlemi şimdi karşıda yapacağız.
Bitmiş hali bu olacak dedik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek kala şu ilmek belirleyiciye duruyoruz. Burada da ortayı belirlemiştik. Ortadan 9. ilmeğe taktık. Şimdi 7 ilmek kala durduk. Çünkü burada pile yapacağız. Bitmiş hali burada olacak. Şöyle. 4 burada, 4 ortada, 4 de şurada olacak şekilde birleştiriyoruz. Bu başlangıç olacak 1. Ortadakinin de başlangıcı olacak. Şöyle hemen peşine. Evet, ben bu diğer taraftaki pileyi de tamamladım. Ve tamamladıktan sonra şu yan kenara gelene kadar sık iğne yapıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Nereye kadar geliyorum? Tam böyle kenarlara ben ilmek belirleyici taktım. Kenar kısımlara. Oraya 2 ilmek kala bırakacağım. Zincir çekip duruyorum. Artık burada bursum için bu ipi bırakıyorum. Koparmıyorum. Burs birleştireceğiz. Şimdi bakın 2 ilmek buradan, 2 ilmek de bu taraftan bırakıp bursuma yerleştireceğim. Ama ben bu aşamada astarlama yapıyorum. Astarlamadan sonra görüşelim. Evet, ben pilesini yaptıktan sonra astarlama işlemini de bitirdim. Şimdi geldi bursu çantaya monte etmeye. Öncelikle ben bursu takmadan önce şu şeyi sayıyorum. Deliklerini sayıyorum. Toplamda 41 tane delik var benim bursumda. Bu değişebilir bursa göre. Şurada da iki kenarı ben şu belirleyicileri takmıştım. Ve şu iki tane ilmek atlayıp da bursa geçireceğimi söylemiştim. Sağdan ve soldan iki ilmeği de saymazsak burada da benim 54 tane ilmeğim var. Burada 41, burada 54 ilmek var. Şimdi ne yapacağım? Bu 41 ilmeğe yedireceğim 54 ilmeği. O yüzden sayılarını kendiniz deliğine ve ilmeğine göre hesaplayabilirsiniz. Eşit bir şekilde arttırma birinde bir deliğe 2 tane batacağım. Onu da eşit şekilde dağılacak şekilde ayarlamaya çalışacağız. Bunun için ben bir hesaplama yaptım. Dediğim gibi 1-2 sıra atlaması fark etmez. İlkini çift yapıp 3 tanesini düz ilmek kaydırma yapıp dördüncüye çift ilmek kaydırma yapacağım. Göstereyim hemen. Şimdi bu ilmek arkada kalması gerekiyor. İlk deliğe battım. Buna da bursun da deliğine battım. Ve bu ilmeği arkadan çekiyorum.
Evet, sıkıştırdım. Şimdi şu ikinci ilmeği aldım ve ilk deliğe çift batıyorum. Çift başladım. Şimdi ne yapıyorum? Bu ilmekten aldım. Karşıdaki deliğe battım. 3 taneyi böyle ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum bu arada. Birinciyi yaptım. İkinciyi de karşılıklı yapıyorum. Bakın. Üçüncüyü karşılıklı yapıyorum yine. Dördüncü ilmeğime battım. Bu sefer aynı deliğe batıyorum. Çift kaydırma yapmış olacağım aynı yerde yedirmek için. Şimdi tekrar 1, 2 ve üçüncü kaydırmamı yaptım. Dördüncüyü aynı deliğe batarak kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Şimdi şu ipi şöyle arkaya alalım. Burada 2 ilmek kaldı. Bunlara ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle. Pardon, bunu ben başta ilmek kaydırmasını yapmıştım. Şimdi o zaman bitiriyoruz. Ben sıranın sonuna geldim. Burada 2 ilmek kala bitirdim. Denk geldi. Şimdi ben öncesinde burada ilmek kaydırmasını yapmıştım kenarların. Şimdi aynı yere batıp ipimizi düğümleyip gizleyeceğiz. Şöyle yanındakinden batıp ilmeği çekiyorum. Sonra şu ilk yerden şöyle de çekebiliriz. Bu ipi arkaya çekip gizleyeceğiz. Evet, şöyle giremedim ben.
Evet. Burada bir iki düğüm atıp evet, düğümümüzü attık. Şöyle içine çekip şuradan astarın içine doğru çekebiliriz. Evet, biraz daha çekip ipimizi orada kesebiliriz. Şöyle kestik mi? Tamamdır. İlmek belirleyicileri artık çıkarabilirim. Evet. Şimdi böyle kapattık. Şuralarını elimizle düzeltiyoruz. Şöyle. Şu kısmı da şöyle içe attık mı? Burslu çantamız hazır. Şöyle. Evet. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.